Abla. Yalnız kalmak mı istiyorsun? Tamam. Ben odamdayım. Bir şeye ihtiyacın olursa çağır, tamam mı? Abla. Biliyorum siz teyzemle başkaydınız. Her şeyini ona anlatıyordun. Ama ben de buradayım bak. Yalnız değilsin. Bana dök bundan sonra içine, olmaz mı? Ben hep senin yanında olacağım. Ne olursa olsun.
Bahar.
Söyle. Söyle abla.
Seni çok seviyorum. Hiç unutma, tamam mı? Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum ablacığım.
İlk günah sonrakilere benzemez. Sakladıkça çığ gibi büyür içinde.
Yukarı çıkıyorlar.
Şüpheli bir durum olursa koru Selma Hanım'ı.
Gerek yok.
Niye?
Dayı burada.
Yetiştin. Başım belaya girmese göremeyeceğim seni. Olsun. Bunu da sevdim ben. Hadi gel. Ezel lütfen söyler misin ablama yalnız kalmak için doğru bir zaman değil şimdi.
Bahar, ne yapıyorsun?
Abla ne yapayım, dinlemiyorsun beni. Ezel arkadaşın değil mi? Onu dinle bari. Teyzemin evine gidecekmiş tek başına.
Yalnız kalmak istiyorum. Hakkım değil mi?
Hayır, sen kendini bırakmak istiyorsun. Biz varken de yapamıyorsun, ondan gitmek istiyorsun.
Bunları sonra konuşalım. İşi vardır Ezel'in.
Hayır abla, Ezel kalktı senin için geldi. Lütfen söyler misin Ezel? Abla, biz senin en yakınınız. Seni dinlemeyeceğiz çünkü seni çok seviyoruz.
Hayır.
Ezel lütfen.
Bahar doğru söylüyor Eyşan.
Seni yalnız bırakmıyoruz. Çünkü seni çok seviyoruz.
Tamam. İlle de gitmek istiyorsan git. Ama tek başına değil. Ezel'le. Beni almıyorsan onunla git bari. İçim rahat etsin, tamam mı?
Günahkarlar sessizliğe saklanır. Çünkü bazı günahlar o sessizliğin kendisidir.
Teyzemin evine ilk gittiğim zaman kendi kendime söz verdim biliyor musun? Bir daha kaçmayacağım dedim. Bir daha asla yalan söylemeyeceğim. Onca şeyi geride bırakıp hala kim olduğunu bilmemek nasıl bir şey bilir misin?
Bir fikrim var.
Her şeye baştan başlayacağım dedim kendime. Ne kadar zor bir şey o biliyor musun?
Doktoru buldular. Evet, baştan başlamakla ilgili birkaç şey biliyorum. İlk işlediğin günah, sadık bir sevgili gibi bir gün ona dönmeni bekler.
Doktor Hakan Azizler. Kimdir? Nerede yaşıyor? Bul gülüm onu bana. Yok. Seneye. Bu gece yavrum. Bu gece buluyorsun.
Sonraki tüm kötülüklerden say geriye. Hepsi ilk akıttığın kana varır.
Hayatımın en güzel 2 senesi geçti burada.
Yukarıda ne var?
Bir şey yok.
Hiç mi bir şey yok?
Odam var.
Bana göstermeyecek mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Eyşan. O zaman o ilk güne geri dönebilirsin. Eyşan. Aynı hazzın peşinde, aynı günahı defalarca işleyebilirsin. Ama günahın sevdiğini öldürmekse eğer, cezan tekrar tekrar öldürmektir ellerinle onu.
Geldin. Buradasın. Ağlama. Ağlama.
Benim Eyşan. Benim.
Ama benim istediğim sen değilsin ki. Ne zamandır biliyordun canım? Hep mi?
Yok. Güzel birkaç yılımız oldu be Eyşan. Senin beni tercih ettiğini zannettiğim.
Niye bir şey demedin? Niye bir şey yapmadın? Niye bırakıp gitmedin? Benim yüzümden mi? Ömer'in çocuğunu beni sevdiğin için mi kabul ettin? Kendi çocuğun gibi sevdin.
İlk öğrendiğimde baktım. Evet lan, Ömer gibi koşuyor bu. Ömer gibi gülüyor. Ömer benim 5 yaşından beri en iyi arkadaşım olmuş. İlk defterimizi beraber aldık. Ben bakkaldan yürüttüm aslında. Ona aldım dedim. Ve neyse. Şimdi Can'a ilk defterini alıyorum. Bu çocuğun büyümesini ben bir değil iki kere gördüm. İlkinde beceremedim. En iyi arkadaşımı sattım, arkamı dönüp gittim. Ama bak, şimdi yine gülüyor bana. Yine gözlerini kısıp kısıp bakıyor öyle. Sıkıysa şimdi dön arkanı.
Sıkıysa şimdi bir daha sat onu. Sıkıysa bir daha çek git. Can benim oğlum. Can benim en iyi arkadaşımın oğlu. Can ondan bana kalan son şey. Sıkıysa sevme. Sıkıysa bu bücür için canını verme. İlk öğrendiğimde onu ne kadar sevdiğimi öğrendim ben. Senin için değil ama. Bu sefer senin için bile bırakıp gitmem ben bu çocuğu bir yere.
Baba ya. Tekme atıyorlar ya oynarken.
Olsun. Sen onlara uyma. Sen topunu oyna, kazanacaksan bileğin hakkıyla kazan. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sen öyle yapardın değil mi?
Hı hı. Baban hep öyle yapardı.
Anne. Şey yapacağız değil mi?
Ne yapacağız şimdi?
Bir gün herkesin karşısına çıkar, içinden geçemeyeceği bir orman, aşamayacağı bir dağ. Bir zamanlar gençken yumruğumu vurduğum her taşı kırarım zannederdim. Olmaz. 10 gün olmaz. Ama gün gelir, herkesin karşısına çatlatamayacağı bir kaya çıkar.
Hadi bakalım.
Ya olmadı yine.
Olacak. Tak bakalım. Evet. Kaldır biraz.
Oley!
Aferin bakalım sana. Hadi eve.
Ya anne bir kere daha.
Hadi çok soğuk oldu, üşüyeceksin eve yarın.
Of ya.
İstediğin kim? İstediğin ben değilsem kim?
Çekil hedefin yanında.
İstediğin Cengiz mi?
Çekilir misin?
Ömer mi?
Ne biliyorsun ki Ömer hakkında?
Seni sevdiğini biliyorum. Sana evlenme teklif ettiğini biliyorum. Seni anlamadığını biliyorum. Sana kafi gelmediğini biliyorum. Fazlasını istediğini biliyorum. Hep daha fazlasını istediğini biliyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Herkesin seni sevmesini istediğini biliyorum. Herkesle oyun oynadığını biliyorum. Babanla çevirdiğiniz oyunları biliyorum.
Bahar mı söyledi? Bahar da hiçbir şey bilmiyor.
Ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorum. Görüyorum. Bir kadın değilsin sen. Bir tuzaksın. Onu biliyorum.
Git o zaman. Madem her şeyi biliyorsun, daha ne öğrenmek istiyorsun? Kaç, uzaklaş.
Devam et. Ne kadar ileri gidebileceğini öğrenmek istiyorum. Ne kadar ileri gidebilirsin Eyşan? İstediğin şey için ne kadar ileri gidebilirsin?
Sonuna kadar.
Kimsin sen? Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen?
Sen kimsin peki? Sen daha mı iyisin benden? Sen de Bahar'la oynuyorsun. Daha mı farklısın benden?
Ben kim olursam olayım senden vazgeçemiyorum. Sen? Kimi seviyorsun? Kimi istiyorsun?
Kimseyi! Kimseyi sevmiyorum. Seni de sevmiyorum. Ömer'i de, Cengiz'i de, babamı da. O babam var ya, öyle bir yetiştirdi ki beni. Kuvvetli mi sanıyorsunuz kendinizi? Ha? Geleceksiniz, ortalığı dağıtacaksınız, istediğinizi yapacaksınız. Yapamazsınız. Boynunuzu kırar gibi kırarım kalbinizi. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız.
Baban seninle iftihar ediyordur Eyşan.
Babam. Babam beni bir odaya kapattı. Anahtarı da attı uçurumdan aşağı. Artık beni kimse çıkartamaz oradan. Çok mu kurtarmak istiyorsun beni? Yapamazsın. En iyiniz gelseniz yapamazsınız.
Ömer de mi yapamazdı?
Ezel, Ömer burada olsa, Ömer şimdi ikimizi görse, beni kendimden değil beni senden kurtarırdı. Ömer burada olsa benim değil senin yüzüne tükürürdü.
Ben seni istiyorum Ezel. Benim bedenim seninkini istiyor. Ama kalbim, dün öğrendim teyzemin evinde. Benim kalbim seni değil Ömer'i arıyor. Her zaman da Ömer'i arayacak. Anladın mı?
Doğru mu söylüyorsun?
Hayır. Ben doğruyu söyleyemem. Unuttun mu? Kadın falan değilim ben. Tuzağım.
Abla? Abla? Abla iyi misin sen?
İyiyim. Sağ ol. Yeni mi geldin?
Dışarıdaydım. Ezel'le buluştum.
Anladım. Nasıl gidiyor Ezel'le? Yani en son ayrıldınız diye biliyorum ben.
Öyleydi. Karışık biraz. Yani arkadaş gibiyiz şimdi galiba. Yani aslında tam öyle de değil. Ne bileyim abla, düşünmüyorum artık.
Bahar, sen ne istiyorsun bu adamdan? Yani seviyor musun, aşık mısın, ne?
Güzel soru. Yani biliyorsun aslında sen cevabını. Ya ne bileyim, bir başka seviyorum ben Ezel'i. Sadece sevgili gibi değil. Yani böyle tutkulu bir şey değil de daha sıcak bir şey. Sanırım senin Cengiz abiyi sevdiğin gibi değil de o öteki adamı sevdiğin gibi. Ömer miydi?
Sen nereden biliyorsun benim Ömer'i nasıl sevdiğimi?
Anlatmıyorsun ki, nereden bileyim, tahmin ediyorum sadece.
Ya siz kafayı falan mı yediniz Ömer'le? Ne yapacaksınız bilip? Ne bilmek istiyorsun?
Her şeyi. Hiçbir şey konuşmuyorsun ki o günlerden. Yani babamdan kaçtın, sonra Ömer olayı, sonra ben iyileştim de Cengiz abi vardı hep.
Yoktu Cengiz. Kimse yoktu. Ömer de yoktu. Kimseyi sevmedim ben. Kimseyi sevemem çünkü hakkım yok buna. Oldu mu? Rahatladın mı?
Ya tamam abla, niye sinirleniyorsun?
Bahar, çıkar mısın odadan?
Ya tamam, özür dilerim.
Niye özür diliyorsun? Özür dileme. Madem bilmiyorsun, ne yaptığımı bilmiyorsun, niye özür diliyorsun? Niye yaptığımı bilmiyorsun, niye özür diliyorsun?
Ne yaptın?
Hiçbir şey. Hiçbir şey, saçmalıyorum. Çok gerginim, sonra konuşalım mı?
Sonra ne zaman? Ya ne saklıyorsun sen benden? Şimdi öğrenmek istiyorum ben.
Şimdi istersin tabii. Bak iyileştin, kocaman kız da oldun. Şimdi istersin.
Anlatmayacağım mı? Ne zaman anlatacağım?
Hiçbir zaman.